Here and this the club is amazing. The guys are very friendly. We are like one family. So I enjoyed every training, every session. So I'm very happy.
Röportaj için teşekkürler. Buraya geldim. Çok kulüp çok güzel. Ortamımız çok iyi. Aile gibiyiz. Herkes çok arkadaş canlısı. Ve yeni sezona başlamak için çok heyecanlıyım. Bir an evvel sezonun başlamasını bekliyorum.
Ülkemize geliş macerasını da biraz.
Yeah, of course I speak with my uncles. They are also very happy, and it's very important for me to play in Turkey, especially because they played here. They are like legends in Trabzon. So I will try to.
Tabii ki de yani onlarla da konuştum. İki amcamla da konuştum. Trabzon'da efsane isimler. Buraya gelmemle çok da memnun oldular. Ben de onların ardından burada olmaktan çok mutluyum ve onların isimlerini devam ettireceğim. Ve onları gururlandıracağıma eminim. Umarım bunu da başarırım.
I was living here 1 year, maybe 5 years ago, when my uncle was coaching Kasımpaşa, and I was in academy. I know Istanbul is very nice, very beautiful, very big city.
5 yıl önce amcam Şota buradayken, Kasımpaşa'dayken hocalık yapıyorken ben burada yaşadım. O sırada tabii akademideydim burada. İstanbul'u görme fırsatım oldu. İstanbul çok büyük, çok güzel bir şehir. Beğendiğim de bir yer. Burada olmaktan mutluyum. Onun haricinde Karagümrük'e gelecek olursak tabii ki de köklü bir kulüp. Taraftarı çok ateşli. Orası için oynamak da keyifli olacaktır, heyecanlı olacaktır.
Me and another motivation, when you have a uncle like this, you must make more and work hard because everybody loves him here, so everybody waits.
Tabii bu büyük bir sorumluluk. Amcamın kendinin büyük bir ismi olması benden olan beklentileri de yükseltiyor. Aynı zamanda tabii ben onu idol de olarak da alıyorum kendime. Ama şunu da söyleyeyim, ben ondan daha iyi olmaya çalışacağım diyor.
He was number 9, so center forward, so I can play there also, but I can play like more positions. So always they give me advice About games, about trainings. It's like after every training and every
Tabii 9 numara oynuyordu. Ben de ön hatta başka pozisyonlarda da oynuyorum. Ondan devamlı olarak tavsiyeler alıyorum. Her idman sonrası, her maç sonrası görüşüyoruz, konuşuyoruz. Futbolla alakalı konuşuyoruz, benimle alakalı konuşuyoruz. Ve bana katkısı tabii ki de büyük oluyor.
This team has old history, and it's very important to be back to Super League. And of course, our goal is not just to stay in league, so we will try to make everything to.
Öncelikle geçen sezon buraya çıkarken çok iyi bir iş yaptı. İnanılmaz bir iş yaptı bu ekip. Tabii ki de ben de buraya geldiğimde bu köklü tarihi olan kulüpte Süper Lig'e gelmişken burada kalmak değil sadece hedef, hep yukarılara gitmek, UEFA'ya oynamak olacaktır ve böylelikle taraftarı mutlu etmek de bizim amacımız ve hedefimiz yüksek olacaktır.
Yeah, while they can enter the stadium, we are waiting them, and we will try to win the games and make them proud, and let's win together.
Oynayacağız. Onlara mesajım gelebildikleri her maça gelsinler. Biz de onlarla birlikte her maçı kazanmaya çalışacağız. Hep birlikte daha daha fazla galibiyete ilerleyelim.
There are top teams, top players, and it's another motivation. And I'm excited to start the league and enjoy this league. And I will try my best.
Süper Lig'de çok iyi takımlar, çok iyi oyuncular var. Buranın dışarıdan da izlenimi çok iyi. Güzel bir lig. Dünyadaki en büyük liglerden biri. O yüzden burada mücadele etmek, burada bulunmak benim için çok iyi bir motivasyon. Süper Lig güzel bir arena bu mücadele için.
Like Premier League, like I don't know, Bundesliga or big clubs. But now I'm concentrated to play here. First of all, I must play here good and show everybody that I can play the highest level. And
Ah, tabii bunun, her oyuncu gibi Bundesliga'da, La Liga'da, Premier Lig'de oynamak isterim. Ama öncelikle hedefim burası tabii ki de. Burada büyük bir arenaya çıktık. Burada yüksek seviyede oynayabileceğimi kanıtladıktan sonra tekrar büyük kulüplerle ilgili hedeflerim olacaktır. Ama önceliğim şu anda buradayız ve buraya konsantre olmak.